Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim viral tatlılardan spoonful. Türkçe karşılığı kaşık dolusu demek, yani bizim bildiğimiz kaşık tatlısı. Tencerenin içerisine yarım su bardağı toz şeker, ardından üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta. Nişastayı silme kullanıyoruz arkadaşlar. Kaşık çok dolu olmasın. Ardından bir adet yumurtanın sarısı, bir paket de vanilya ekliyorum. Üzerine bir litre süt. Tamamen un ve nişasta dağılana kadar karıştırıyorum ki tortu kalmasın. Lütfen videomu sona kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Devamlı karıştırarak göz göz olana kadar pişirin. Kaşık kaşık yiyeceğiniz harika olan bu tatlı son zamanların viral tatlısı arkadaşlar. Kesinlikle sizler de deneyin, yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Görmüş olduğunuz gibi kıvamına gelmeye başlıyor. Göz göz olunca artık kremamızı ocağın üzerinden alacağız. Biraz ılıdığında da içerisine yarım paket sıvı krema ilave edeceğim arkadaşlar. Onun için ilk etapta biraz karıştırarak ılıtıyorum. İlk sıcaklığı çıksın. Sıvı krema yerine isterseniz bir poşet krem şanti de kullanabilirsiniz. Yarım paket kremayı ilave ettikten sonra iyi bir şekilde karıştırıyorum. Ben bu esnada tel çırpıcı kullanıyorum. İsterseniz mikserde tercih edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde. Şimdi tatlımızın tabanını hazırlıyoruz arkadaşlar. İsterseniz kakaolu keki kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ben bir tane baton kek kullanıyorum. Küçük parça kekler tercih edebilirsiniz. Çatal yardımı bu şekilde parçalara ayırıyorum. Üzerine biraz da damla çikolata ekleyeceğim. Tercihen kullanmayabilirsiniz. Onunla beraber tekrar karıştırıyorum. İster bu şekilde dağınık, isterseniz de bir bardağın tersiyle bastırabilirsiniz. Ben hafif bastırıyorum arkadaşlar. Daha sonra hazırlamış olduğum kremanın tamamını üzerine dökerek yayıyorum. Buraya kadar izlediysen lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Bu tatlıyı daha önceden denedin mi? Denediysen yorumunu bekliyorum. Üzerini düzeltiyorum ve kenarda bir beş dakika kadar dinlendiriyorum. O esnada biz de ganajı hazırlayacağız. Geri kalan yarım paket kremayı ocağın üzerinde ılıtıyorum ve üzerine yüz gram çikolata ekleyerek karıştırıyorum. İsterseniz benmari usulü eritilmiş çikolata da kullanabilirsiniz.
Hızlı bir şekilde karıştırarak kremayla çikolatayı birleştiriyorum arkadaşlar. Kremanın sıcaklığıyla çikolata eriyor. Görmüş olduğunuz gibi erimeye başladı ve iyi bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Bunu kremanın üzerine ekleyerek buzdolabında bir yarım saat kadar dinlendiriyorum ve daha sonra servis yapıyorum. Üzerini rendelemiş olduğum çikolatayla süslüyorum. Tabi bu şekilde değil de porsiyon olarak da bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Kıvamı, tadı efsane olan bu tatlıyı mutlaka sizler de denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.